Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kur'an kursu videomuzun ikinci bölümünü çekeceğiz inşallah. Takipte kalın, Allah'a emanet olun.
Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya.
ما كنت فقلنا ربا ببعضها كذلك
ختم الله على على
يه يه كل
يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Evet Furkan, bedelini ödedin ve Kur'an'a geçtin. Daha sonra... Evet Furki, bunu oku.
تشاءون.
Evet, şimdi Furkan da Kur'an'da.
Evet Furkan, sen de bedelini ödedin. Bedelini ödedin ve Kur'an'a geçtin. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
İnşallah geri kalanlar da geçer.
Bu kadar diyorsun ha? Tamam.
Evet hocam.
Hocam.
Arkadaşlarına dondurma ısmarladın. Neler söylemek istiyorsun?
Başkaları da geçer inşallah, onlar da ısmarlar.
Tamam. Bu arada yemek yerken veya bir şey tüketirken dört tane önemli kural var. Bunlardan birincisini bize Kerem söyle bakalım.
Yemeği yemeden önce ellerimizi yıkamalıyız.
Evet. İkincisini İbrahim.
Yiyeceğimiz şeyi yemeden ön- önce Bismillahirrahmanirrahim çekmeliyiz.
Evet. Daha sonra Mehmet Emin.
Hocam e, yemeğimizi sağ elle yemeli, sol elle yememeliyiz.
Evet. Ve son olarak
Ve yemeğimizi yedikten sonra elhamdülillah demeliyiz ve bu sünnettir.
üç. Ahmet Çavuş rapor ver.
on bir kişi emir ve görüşeceğiz hazırdır hocam. Rahat. Sağa dön. Uyguladım ileriye marş.
Emin'le Kerem. Kerem diyeceğim bir şey var mı?
Çakır'dayız ama Bağcılar'ı da biliriz. Biz Çakırlıyız ama Bağcılar'ı da tanıyoruz.
<laughs> Hadi deve. Gençler nereye böyle?
İkindi namazına camiye.
Yeah.
Camiye.
Hep beraber mi?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım.
Siz de sayılır.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Kendinize çok iyi bakınız.
Bay bay. Görüşürüz.
Arkadaşlar videomuza abone olun ve videolarımızı WhatsApp grubundan paylaşın.
Like atmayı, abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz, Allah'a emanet.
Allah'a emanet Kerem. El salla, el salla Kerem, el salla, el salla, el salla, el salla.